Herkese selamlar ve Grounded'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Grounded normalde çok önceden oynamıştım ben. Evet, karakter seçmemizi istiyor bizden.
Hey, nice to meet you.
Hey, nice to meet you. Pete'i seçmek istiyorum ya. Pete çok böyle efendim çocuk geldi bana. Ve çoraplarına düştüm açıkçası. <laughs> O yüzden Pete seçiyorum abi. İsmim RxoRein. Hey, güzel ismim var. Nick'imi seviyorum. Nick'imi seviyorum. Altyazılar çok hızlı olmadığı sürece elimden geldiğince okumaya çalışacağım ama çok hızlı akarsa okuyamam. Sokaktan eskici geçiyor abi. Eskici, eskici, eskici. Benden kaçamazsın seni iğrenç yaratık. Ha ha ha, beni zekanla alt edebileceğini mi sanıyorsun? Kudretli Modrok sanmıyorum. Yorget Girç. Yorget Girç bütün bundan sonra... Çocuklar yeni çılgın tuhaf punch meyve lezzetlerini hem... Oğlum niye bazı yazılar büyük bazı yazılar küçük? Geçerken uğrayın, karnınızı doyurun. Uçup gitmeden hemen bir hok sosisli atla git. Günaydın Brakalov. Bugün 20 Ekim 1990, haberler başlıyor. Özel bir son dakika. Emniyet Müdürlüğü çok daha fazla gencin kaybolduğu bilgisini paylaştı. En son bu hafta... Abi çok hızlı geçiyor. Ben spiker kadar iyi bir okuyucu değilim. Üzgünüm. Biz kaybolmuşuz anlaşılan. Bu hikayeler falan yoktu benim oynadığım zamanda. Bir paraşütten şeyle indik abi. Ve bunun içinden biz çıktık. Bizi kim niye koydu lan valizin içine? Vay canına Pete, bu kez gerçekten içine girmişsin. <laughs> Neredesin sen yahu? Merhaba. Merhaba. Pekala Pete, izci eğitimini unutma. Birinci adım. Nerede olduğunu anla. Neredeyiz Pete? Ağaç köklerinin içindeyiz abi Pete yani. Ve üstümüzde dev bir yaprak var. Ama korkmana gerektirecek şeyler değil bunlar. Seni ben yönetiyorum ve güzel bir survival'cıyımdır açıkçası. Zıpla, zıpladım. Oo, bu ne? Bitki filizi. Taş. Eylem diyor. R ile ne yapıyorum? Kuş avlayabiliyor muyum? Kuş. Gerçi kuş benim için şu anda bayağı büyük bir şeydir. Sinyal kaynağı bulundu. Bu nedir? Radyo sinyallerine benziyor. Yakınlarda gönderiliyor olmalı. Bunlardan çok...
Consulting hot on the trail.
<gasps> Sen nesin? Saldırıyor mu? Bu ne lan?
He's got a nose for the truth.
O... Menüye girdim. Gel bakayım. Hı? Öl lan. Hı? Öl lan. Öl lan. Ekim bitti. Ekim bitti. Ekim bitti, gel buraya. Koşamıyorum. Enerjim bitti. Kafana atarım o zaman ben de bunu. <laughs> Parçalandı abi. Ekim bitti eti. Ekim bitti eti. Bunlar rap yapabilirim. Ekim bitti eti yo. Topun üstüne çıkmak istiyorum. Evet, yes. Bunlar ne? Öz diyor. Öz ne işime yarıyor benim? Topun üstüne çıkabildiğimi söyle lütfen. <gasps> Ne diyorsun ya? Aha su.
Don't even need to boil it.
Aha. Biz bayağı çimenlerin içindeyiz şu anda. Bu ne? Bu bir ileri nesil teknoloji bir teleskop mu abi? Bu ne? Neyse dur, şurada bir şey diyordu. Oraya gideceğim. Arkamdan birisi mi geliyor? Tamam, öyle geliyor. Şizofrene bağladım galiba. Şunları da alayım. Bunlar sanki çok lazım olacak gibi geliyor. Geliyor. Evet, burada bir ünlem işareti var. Nedir bu? Küçük bir kamp mı? Açamıyorum bunu. Güç verilmemiş diyor. Kaynak araştırmacısı. ASL terminali. Kaynak analizörü. Bunu okumak çok zor.
Logic dictates.
Analiz et.
I keep searching and I'll find some clues.
Analiz et bakalım neymiş bu? Aslında mantıken muhtemelen etrafta bu istasyondan daha fazla olması gerekir. Alt yazıyı kaçırdım, sorry. Analiz tamamlandı. Çiğ bilim. Çakılcık mızrak, çakılcık balta. Beyin gücümü kendimi bu şekilde Einstein yapabilirim. Emin ol. Bunu araştır bakayım. Bitki lambası, tezgah, öz çamdan meşale. Meşaleyi bulduğuma göre hemen yapmalıyım bence. Geç olacak çünkü. Eninde sonunda her zaman olur. Bunu analiz et. Filiz. Dikenli filiz, iz belirleyici, kızartma şişi, filiz çit, bitki lifi. <laughs> Zeki olmam az kaldı. Şunu da yap. Aa, güç bitmiş. Tamamlanıyor mu? Sonraki 9-3'te diyor. Belirli bir süre sonra tekrar geliyor. Peki şu ürettiğim şeyleri nerede yapıyorum? Bunları toplayacağım. Tap, tap, tap. Her zaman taptır. Durum. Üret. Heh, burada. Üret bundan bana. Üret. Evet. Bundan üretemiyorum. Deve dikeni iğnesi diye bir şey lazımmış. Balta. Bir tane basit ip lazım. Basit ipi nereden yapacağız usta? Yakın. Ay. Nereye gidiyorsun lan? Ha? Bir daha dolaşma buralarda. Ha!
Curious.
Ha!
Doidia.
Nereye gitti? Bir anda fırlattım yanlışlıkla. Nereye gitti o? Burada bir yerde biliyorum. Gördüm. Neredesin lan? Hocam sinek fızıltısına benzer bir ses alıyorum. Bu ne ya? Ha! Gördüm seni. Ya bunlardan burada bir sürü var. Gel buraya. Gel buraya. Kaçtı ya. Yakalar mıyım acaba? Mızrağı fırlatsam. Tartarcık. Sinek lan bu bildiğin, ne tartarcığı? Tartarcık tüyü. Bunların arkadaşlar gelip beni öldürmezler değil mi? <laughs> Hayırdır lan sen bizim çocuğa şekil yapmışsın diye ağzımın üstüne vurmasınlar da. Şu şeyin büyüklüğüne bak. Muhtemelen bir banyo tartısı büyüklüğünde. Hakikaten bir banyo tartısına benzer büyüklüğü var. Bu ne abi, niye yanıp sönüyor bu?
Curiosity killed the tiny cat.
Merak <laughs> minik piti öldürdü. Ha, görünüşe göre bu şey o lazerlere bağlanıyor.
This thing hooks up to that works.
Bunun doğru çalıştığını sanmıyorum. Makinenin çalışması için 3 lazere de ihtiyacı var gibi.
Seems like the machine needs all three lasers to function.
Ha, bunlar lazermiş. Güneş ışığını yansıtıyor anlaşılan. Okey. Güneş ışığını... Hocam çarpılabilir miyiz? Sanki bu bozuk gibi bak. Bunda bir bozukluk var. Bunun kapalı olması gerektiğine eminim. İyi, Allah'tan bir şey çarpmıyor beni. Aha, gene ondan. Gel lan buraya. Senin bütün arkadaşların öldü biliyorsun değil mi? Ben son ekim biti temizleyicisiyim. Yaygın bir örneği. Karınca lan bu. Karınca. Karınca lan. İşçi karıncayı öldürdüm. Kraliçe nerede? Söyle bana. Kesin kraliçesi boss'tur bunun. Yaprak biti öz suyu diye bir şey aldım. Ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Ne işe yarıyor acaba? Aha. Kafana saplayayım mı lan? Oha, sapladım hakikaten. Mızrağımı ver. Mızrağı mı götürüyor? <laughs> Benden kaçabileceğini mi sandın? Hayır. Kaçamazsın. Sen bu sefer öldün. Sen bu sefer öldün. Öldün. Nereye çıkıyorsun? <laughs> <gasps> Mızrağım orada kaldı. Hocam senin yüzünden Mızrağım orada kaldı biliyorsun değil mi? He? Onun ucu nerede? Şimdi öldün. <laughs> Sen nesin? Yaprak bitiymiş bu da. Hocam ne bitmiş be? Ha, silahım düşmüş geri. Şunun enerjisi dolduysa tekrar bir şeyler araştıralım. Anlaşılan o craft malzemelerini açıyor bize. Araştır bakalım bunlar ne gelecek. Biraz beyin var bana. Biraz zeka istiyorum senden. Basit ip, lif bandaj, bitki bulamacı. Zeki mi oldum artık? Of. Artık bir seviye zekiyim ya. Çakılcık çekiç açıldı. Panço manço açıldı bir şeyler. Hocam bunu da araştır. Bu ne? Dondurulmuş, doldurulmuş ekim biti. Ekim biti kalkan. <gasps> Kalkan yapmak istiyorum evet. Şu an bu oyun tatlışlığı beni birazdan yanıltacak gibi çünkü. <laughs> O yüzden kalkan yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bakalım ürete ne geldi? Basit ip. Öğütücü diye bir şey de yapıyormuş. Balta yapabiliyor muyum artık? Bir tane balta alayım. Teşekkürler. Bundan. Ha, ben sana bulayım hemen taş. Uzaklaşmayalım da Hansel ve Gretel gibi ondan sonra yemesinler bizi. Yap bunu da. Bunu da yaptık. Meşale de yapalım. Kuru çim öbeği diyor. Onu nereden bulacağım acaba? Bunlar mı kesiyorum? Bu ne? Ha, kuru çim öbeği buldum abi. İlginç. Wow. That amazing bro. Abi ne kadar çok şey topladım. Ama sanki şu anda oyunun daha %1'ini görmemişim gibi hissediyorum. Ya bunu bu zamana kadar neden oynamadım onu söyleyeyim. Çünkü erken erişimdeydi ve erken erişim oyunları pek sevmiyorum. Bunu daha önce de söylemiştim önceki videolarda. Ama bu artık tam sürüme çıktı. Hikaye tamamlandı yani. Bundan keseyim, bundan lazım olacak gibi. Oğlum biz ne kadar küçüğüz ha. Biz bayağı küçük bir şeyiz ha. Şu an karıncadan bile küçüğüz neredeyse. Üret. Meşale istiyorum bir tane, evet yap bana. Ekim biti kalkan yapamıyorum. Okey. Başlık yonca. Yonca yaprağı. Onu nereden bulacağım? Bunlar değil mi? Şunlardan mı kesmem gerekiyor? Düşüyor. Bu nedir? Ha, bu şey odun gibi bir şey galiba. Temel memel yapacağız bunu. Şuraya koyayım. Hocam sakin ol. <laughs> Bizim karakter biraz sinirli. Koy artık koyacaksan dedi, vurdu abi yere. Bir şey var. O nedir? Bir şeyin sinyalini alıyorum şu anda. Biz Terminator müyüz? Bizim kafamızda bir yerler yanıyor bizim. Bunları alıyorum ama almalı mıyım onu da bilmiyorum. Yakında bir koyun sesi geliyor. Nerede lan? Ne var lan? <gasps> O benim mi? Bırak lan çocuğu. Bırak lan. Erkeksen bana gel lan. Erkeksen bana gel. Hayırdır? Buradaki en tehlikeli yaratık benim, ona göre. Ayağınızı denk alın. Daha yeni senin arkadaşını kurtardım ama seni de ben öldüreceğim. Şu kırmızı böcek diyor lan. O ne? Sen nesin lan? Bırak lan adamı. Bu ne abi? Akar tüyü diye bir şey elde ettim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ve bunun daha çok var gibi. Hocam onlar sanki biraz kalabalık, ben kaçmalıymışsın gibi hissediyorum, bilemem. Kalabalık şeyler şu anda bana göre değil. Bir minigun falan yapabilirsem eğer, minigun falan yapabilirsem güzel olur. Bandaj üret diyor bana. Üretebiliyor muyum? Üretebiliyorum. Bandaj ürettim ama basmayacağım. Canım var çünkü. Niye basayım ki? Şimdi şu aleti kullanacağım bir daha. Craft şeyleri açalım. Önemli. Filiz yayı. Of, en sevdiğim. Ok ver bana. Uzaktan uzaktan vurayım millete. Bir de şunu araştıralım. Yok. <laughs> Yeni tarifler yok. Ne tarif kardeşim ya. Falan diye. Hocam bu nedir?
Şimdi benim bir yerlere gitmem mi gerekiyor? Tam olarak beni yönlendirmediği için. Lazerin önündeki engeli kaldır. Lazerlerden birini zayıflaştıran şeyi bul. Zayıflatan şeyi bul. Buyurun. Buyurun buyurun. Hayır. Sen beni... Siz burada monarşi uyguluyorsunuz ha. Siz buraya kendinizi kral sanmışsınız. Sayınız çok diye büyük ihtimalle. Bu ben yokken de ha. <laughs> Benim gibi çünkü bana hiç iyi davranmıyorlar. Kafana atarım bunu senin. Hocam kaçma. Sen öleceksin ya, gel buraya. Ver şu mızrağımı. Mızrağımı alabilir miyim abi? Mızrağımı bir daha her yere atmayacağım. Mızrağın canı var. Mızrağın canı azalıyor. Taşlarımı da attım. Tutturamadım onu da. Şu lazere doğru gidelim bakalım bir ya. Lazere git diyor bana sonuçta. O canım çok az. Bandajım var. Kendimi iyileştirebilirim yaprakla. Ama bir sanki su mu bulmam lazım şu anda benim? Suyu şu yapraklardan bulabiliyorduk. Var mı lan su? Hocam yağmur yağsa ya. O ölürüz lan büyük ihtimal yağmur tanelerinden. Ne oldu lan? Ha, enerjim bitti. <gasps> İki kişiler. Çok fazla. Aa, kavga ediyorlar. Ne yapıyorlar lan? Ne yapıyorsunuz lan? Aa. Bu bir kabile dansı galiba. <laughs> Bilemedim. Ben onlara yaklaşmasam iyi olur ama. Kalabalık şeylerden kaçacağım abi. Ah su. Ah içtim. Güzel ve temiz. Tabii ki. Yağmur tanelerinden. Ama gene de onu sterilize etsen iyi olur. Çünkü onlar nasıl geri dönüşüyor biliyorum. <laughs> Hoş değil. Şimdi şu lazerlere doğru. Ne oluyor lan? Sinek var. Kışt. Hocam bundan bir tane yemek yetmiyormuş. Bayağı bir yemek lazımmış. Lazerin önündeki engeli kaldır diyor. Bak şunu yapabilirim hemen. Bunu kesersem lazerin önündeki engel kalkar. Değil mi? Mantık olarak evet. O hale güzel parçalandı. Kalktı mı? Kalktı. Bu bizi büyütecek alet falan mı? Oha bu ne lan? Hocam şu lazer biraz zayıf. Ona bir gidelim biz. Nerede o lazer? Yakın gibi görünüyor. Ama ben <laughs> bir karış bir şey olduğum için büyük ihtimal yakın değil. Gidelim bakalım. Zavallının alerjisi var. Kimin ya? Ben var ya şu mızraktan birkaç tane daha yapayım. Kırılır mırılır şimdi. Umarım örümcek yoktur bu oyunda. Burada öz var. Bunlar lazım. Bunları alalım. Bunlarla bandaj yapabiliyorum çünkü. Hatta yapayım bir tane. Ne olur ne olmaz. Matara. Buna da su yapabiliyorum ama onu yapabileceğim alet edevat yok bende. Hocam geldim ben. Nasıl çıkacağım onun yukarısına? Aha şuradan çıkacağım. Ve o kırmızı böceklerden var. Lan bırakın. Bırak lan. Lan. Bırak lan.
Those mites are no match.
Bırakın sana oğlum bunu bırak. Karanlık.
It's getting
Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Anam. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey gelmiyormuş. İki tane şey geliyormuş. Ölün lan. İyi öldüler. Allah'tan zorlamadılar. Hocam ben şunun üstüne bir çıkayım. Ya neredesin? Neredesin? Ya sen zıplayıp dur. Beni ilgilendiren bir şey değilsin. <gasps> Düşereceğim. Ölür müyüm? Ölürüm. Nerede? Of çok var bunlardan, çok var. Çok fazla var. Ama <laughs> ya ne var hocam? Ne var? Ne var? Ne var? Hayır ne var yani? Allah kankisi geldi. Canım çok az. Bunun üstüne çıkıp cam basmalıyım. Canım çok az kaldı lan.
<gasps> Ne vurdu? Öldüm ya. Bak işte. Mızrağım bende kaldı. Neden? Bu bir iyilik mi? Siz kalabalık olabilirsiniz ama ben de bir kişiyim ama yeniden doğabiliyorum. Öyle bir özelliğim var. Reenkarnasyon var kardeşim bende. Aha çantam burada. Ve karıncalara saldırmayacağım abi. Karıncalara gerçekten saldırmayacağım. Karıncalar tehlikeli. Ben şuradan yavaşça dışarı, yukarı dışarı diyorum. Yukarı çıkmaya çalışacağım. Ama yavaşça. Dengemi koruyarak. Çünkü bayağı yüksekteyim şu anda. <gasps> Ölmedim. Iron Man miyim ben? Niye ölmedim lan? Galiba oyunun yükseklik algısı o kadar da yüksek değil. Şöyle. Uf, yükseklik korkum yok umarım. Hocam buradan nasıl çıkacağım? O kadar yetenekli değilim. Hani buradan çıkamam. O yüzden iniyorum. Sanırım ben bu kabloyu takip edip o kablonun oradaki kırıkları şey yapmam lazım gibi. Öyle bir his. Ben şuradan şöyle sessizce ineyim. Nasıl olsa şeyim de var. Gelin bakalım. Artık ateşim var. Artık ateşim var. Ya. Eşek. Yat aşağı. Oha. Bir tık canımı yenileyip gelsem iyi olur. Hocam karıncalardan uzak duruyoruz. Karıncalar tehlikeliler. Bir kişiyken hiçbir şey olmuyor ama kalabalıkken beni çok güzel öldürüyorlar yani. Ya şurada var bir tane. Çık işte şuraya. Yap iki tane yap. Gidiyoruz oğlum. Dünyanın bize ihtiyacı var. Arka bahçenin, bu adamın arka bahçesinin bize ihtiyacı var. O kırmızı yaratıklardan burayı temizlemeliyim. Şu an kendime bunu hayat amacı edindim. Gelin buraya. Canım yavaş yavaş doluyor. Sanki biraz beklesem mi ne? Bir öneri. Sadece bir öneri. Buradan gizli bir kapı falan yok değil mi? Yokmuş. Karnım acıkmış. Biraz mantar yiyeyim. Mideye indir Pete. Tamam canımız yavaş yavaş yükseliyor. Ben yine her ihtimale karşı bunu da basayım da. Hocam. Bırakın lan. Bırakın lan kabloyu. Şunlar alınabiliyor mu? Cıvık mantar sapı mı? O ne be? Neyse alayım, lazım olur. Aha. Bunun için yanında yeterli bir alet var. Aha kırıldı. Umarım burada vahşice öldürülüp katledilip gitmek zorunda.
Tremor detected. Something's afoot.
Bir şeyler ayaklanıyor mu? Şeması mevcuttur. Ne olur lan? Şunun arkasında bir geçiş mi var? Buradan mı çıkmam gerekiyor? Hocam ben anlamadım. Bu kırılmıyor anlaşılan. Bence çıkabilirim ben buradan ya. Sağlam kuarsit. Sağlam mermer. Buradan gidiş yok. Geldik gidemiyoruz. Ha, büyük bir ihtimal bu taşların kırıp aşağı inmem lazım. Onun için de benim bu şeyimi upgrade etmem lazım. Anladım. Sanırım böyle yani. Oraya kadar indikten sonra bana geri dön işte yukarı çık falan demeyeceğini tahmin edebiliyorum. O yüzden gidiyorum. Evime gideceğim. Aha orada bir şey almışım, dur. Ünlem işareti gelmiş. Hocam karşıma bir örümcek yılan mılan bir şey çıkmadan gideyim. Allah'ım yılan olsa kesin yılan boss'u var bu oyunda ya. Ne oldu? Aa çalışıyor artık. Oha çalışıyor lan artık. Tahmin etmemiştim çalıştığını. Aktif. Ne oldu? Allah'ım ne oluyor?
Abi iyice yandı abi. <gasps> Bir sürü karınca öldü orada. Şu yukarıda korkunç bir yer var lan, orası ne? Aa, benim hatam. Hocam yani salak çocuk, onun ortasında durman lazım seni büyütmesi için. Bit ya, gözlüklüsün bir de, akıllı sandım seni ya. Dur bakayım, şuraya gideceğim. Yeni araştırmalar yapacağım. Bunu araştır. Yaygın mı? Ben ilk defa gördüm hocam. Cıvık mantar şamdanı, cıvık mantar meşalesi. Okey. Yaprak piti terlikler. Yaprak piti doldurulmuş yaprak piti. Dolma yapıyoruz yaprak pitiyle. Sap stifi. O ne bilmiyorum. Kalas paketi. Okey. Bu bölümümüz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Serinin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda bildirin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And